Bakan Yanık, iki bin yirmi yılı itibarıyla altmış üç milyar lirayı aşan miktarda sosyal yardım yapıldığını da söyledi.
Educational and social services.
Bugün itibariyle dijitalleşen Türkiye vizyonuna uygun olarak sosyal yardım başvurularını E-Devlet kapısı üzerinden almaya başlıyoruz.
İhtiyaç sahipleri için kolaylık sağlandı. Artık sosyal yardım başvurularının E-Devlet üzerinden yapılabileceği açıklandı.
İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız artık sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına gitmeden, farklı kurumlardan bizatihi e, belge toplamadan doğrudan doğruya E-Devlet kapısı aracılığıyla başvuruda sosyal yardım başvurusu yapabilecek ve ihtiyaç duyduğu desteğe daha kolay ulaşmış olacak.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, on yedi Ekim Dünya Yoksullukla Mücadele Günü sebebiyle Ankara'daki Sosyal Yardımlarda Çocuk Refahı Konferansı'na katıldı. Son yirmi yıldaki sosyal yardım harcamalarına ilişkin bilgi verdi. Sosyal yardım harcamalarının yirmi yılda elli üç kat arttığını söyledi.
iki bin iki yılında bir nokta üç milyar lira olan sosyal yardım harcamaları iki bin yirmi yılı itibariyle altmış dokuz nokta üç milyar liraya yükseldi.